Ekim ayında yay burçları neler bekliyor? Yay burçları için bir kere Ekim ayında güzel bir dönem. Bu dönemde özellikle iş hayatından elde ettiğin kazançlar, arkadaşlar, kendinden büyük kardeşler, organizasyonlar, eventler, büyük planlamalara çok daha yoğun bir şekilde odaklandığınız bir sürecin içinden geçiyorsunuz. Bununla ilgili burada sevgi, burada bir kadının özellikle çok yoğun bir şekilde etkisi olabilir ya da orada bir su etkisi, sevgi enerjisi, temizleme enerjisi, bunların hepsinin üstünden yoğun bir şekilde geçiyor olabilir. Eve daha odaklısınız, işle ilgili değişim yaşıyorsunuz ya da yaşamışsınızdır. Çocuk, aynı zamanda romantik ilişki hayatınız, kendi ürettiğiniz, yarattığınız şeylerle ilgili bir öğreti sürecinden geçiyorsunuz. Finansal konularla ilgili güzel. Eşinizden, eşinizden, ailenizden, başkalarından para geliyor, gelecek. Uykularınızda, rüyanızda, yatak hayatınızda bazı agresyonlar, gerginlikler olabilir ama iyiye doğru, daha pozitife doğru kesinlikle ulaşacak. Çok pozitif olun. Daha da iyiye gitmek için YouTube kanalımın katıl butonundaki Jüpiter üyeliğimi mutlaka alın. İçinde müthiş bir seminer serisi var 400 saatin üstünde. Instagram hesabımdaki aboneliğimi alın. Şanslı tarihleri, şanslı günleri öğrenirsiniz. Kitaplarımı okuyun. Şansgetiren.com.tr web sitemden cüzdanlarımı da alabilirsiniz. Şifa olsun, mucize yaratsın, güzellikler yaratsın. Sizi seven bir can, bu can sizi çok seviyor. Hoşçakalın, sevgiler, saygılar, bye bye.